Bu hafta sonu oldukça verimli geçti benim için. Kalkar kalkmaz hemen camları açıp evi havalandırdım ve yatağımı topladım. Ütü masamı hazırladım. Akşamdan beyazları kurutmaya atmıştım. Onları çıkardım. Siyahları yıkamaya attım. iki üç parça ütü var. Onları hallediyorum. En çok bu gömlekleri ütülemeyi seviyorum çünkü aşırı kolay ütüleniyor. Ütü işini hallettikten sonra dolap içlerini temizledim bugün. Dağılmıştı özellikle benim tarafım. Her temizlediğimde böyle bir iki parça da olsa giymediklerimi ayırıyorum. Çok eşya sevmiyorum çünkü çok eşya olduğu zaman düzen olmuyor. Ortalığı da hemen toparladım. Bulaşıklarım yoktu. Fincanlarımı düzenleyecektim. Onu hallettim. Ocağımı güzelce temizledim. Kahvaltı ve öğle yemeği bir arada hemen kendime bir yoğurtlu makarna yaptım bu arada. Yoğurtlu makarna benim için çok pratik hem de çok severim. Sonrasında kaldığım yerden devam ediyorum. Önce güzelce süpürüyorum her yeri. Toz alıyorum. En son sil ve akşam yemeği hazırlığına geçiyorum. Bugün kalanları değerlendirme günüydü. Ne kaldıysa hepsiyle bir yemek uydurdum ortaya. Bugünlük bu kadar. Bu tarz videoları seviyorsanız bir takibinizi alırım.